Evet arkadaşlar, rakibi ısırmak, gözlerine parmak, işte fish hook tarzı teknikler veya apış arası. <laughs> Bu tarz teknikler işe yarar mı? Bu tarz tekniklere karşı en iyi defans nedir? Veya bu tarz teknikler modern dövüşçüleri durdurabilir mi? Gelin şöyle genellemesine bu konuya bir bakalım, tamam mı? Çok aşırı uzatmadan tabii inşallah. <laughs> Zor. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> göze parmak işe yarar mı? Isırmak işe yarar mı? Tabii ki yarar. Tabii ki yarar. Yani ben şöyle otururken biri böyle parmağını gözüme soksa ne kadar acı verici bir şey değil mi? Benim hanım bile böyle bana bir şey, dur bakayım şuradan bir şey sileyim derken böyle ben sağa döndüm mü eli gözüme girdi mi eyvah! 2 saat geçmiyor onlar. Veya atıyorum arada idman yaparken birisi apış aranıza vuruyor. Oo, duruyorsunuz falan böyle canınız yanıyor. <laughs> Birisi ısırdığı zaman, vallahi gördüğüm kadarıyla benim hanım beni ısırdığı zaman canım çok yanıyor. <laughs> Kedim de beni ısırdığı zaman ondan da canım yanıyor. <laughs> Yani demek ki bir işe yarıyor kardeşim. Ama şimdi bunlar dövüş stratejisi olarak işe yarar mı konusunda tabii ki biraz orada farklılıklar var arkadaşlar. <clears throat> Ben bilmiyorum, bütün dövüş yeteneğimi, bütün dövüş stratejimi bunların üzerine kurar mıydım? Çünkü sık sık geleneksel dövüşlerden bunu duyuyoruz. Ya kardeşim jiu-jitsu işe yaramaz. Bunlar gerçek dövüş değil. Biz sokak için eğitim görüyoruz. Biz ısırıyoruz. Oralarını tutuyoruz falan böyle. Jiu-jitsu'lar bunu yapamaz. Şimdi bu konu biraz karışıyor. Çünkü yani eğer senin yaptığın dövüş sanatının tüm etkililiği birilerinin hayalarını sıkmaksa, gözlerine parmak sokmaksa vesaire, yani demek ki senin dövüş sanatın pek bir işe yaramıyor dostum. Yani bunların ben ufak bir çocuğa da göstersem yani herkes yapar. Eğitime ihtiyacı yok ki bunu yapmak için. Ben birisinin üzerine mount aldığım zaman, üstüne çıktığım zaman valla bana birinin öğretmesi gerek yok. Game of Thrones tarzı basarım parmaklarını gözüne. Ne olacak yani? Öyle değil mi? Yani bunu diyen arkadaşlar aslında farkında olmadan kendi sanatlarına laf ediyorlar. Bakın bunu önce hatırlatmak istiyorum. Bu birincisi. Şimdi diğer bir konu da arkadaşlar, şunu ben size hatırlatmak istiyorum. Pek çok dövüşte, yani dövüş demeyeyim kavgada, hani siz belki genelde iki erkek mesela erkek erkeğe kavga ettiği zaman orada pek konuşulmaz ama birbirimize böyle belli kurallar vardır. Yani birisi senin hayana sarılmadığı sürece sen de sarılmazsın vesaire. Ve belirli bir erkeklik beklersin kendi karşındaki insan. Öyle değil mi? Normal kavgalarda ama kavga ciddi bindiği zaman yani siz sanıyor musunuz ki hiçbir kavgada millet birbirine gözüne parmak sokmayı zaten çalışmıyor. Birine hayalarına tutmayı falan zaten çalışmıyor. Bakmayın arkadaşlar, herkes o kadar böyle namuslu, onurlu falan değil. Çok yerde insanlar zaten deniyorlar bu hareketi. Yani böyle kavga esnasında yapmayı çok çalışıyorlar da her zaman işe yaramıyor o kadar. Isırmaya falan hiç olmuyor mu zannediyorsunuz? Ya yapmayın.
Gerçek turnuvalarda bile insanlar birbirlerini ısırıyorlar. Yani benim öğrencimin de başına geldi ya. Adam karşındaki adam patates ederken çaktırmadan adam bunu ısırdı aşağıdan falan. Ne oldu? Benim öğrencim tabii ki patates etmeye devam etti. Genelde de böyle oluyor zaten. Her zaman demiyorum. Bakın her şeyin istisnası vardır. Tamam mı? Ama genel olarak benim gördüğüm kadarıyla genelde dayak yiyen adam bu tarz şeylere başvurmaya çalıştığı gibi dayak yemeye devam ediyor. Bazen işe yaradığını gördüm. Zor durumlardayken bu tarz tekniklere böyle durmadan saldırıp mesela gözlerine falan karşındakine saldırıp kaçabildiğini de gördüm vesaire. Yani işe yaramaz demek değil ama çok sık da aslında denenen ve pek çok kez zaten ağır dayak yeniyorsa o anda pek işe yaramadığını da yani söyleyebilirim pek çok durumda. Peki ne yapabiliriz? Ben mesela jiu-jitsu'cuyum vesaire, şucuyum bucuyum. Birisi bana bunları da yapıyor. Ne yapabilirim? Vallahi açıkçası arkadaşlar az önceki dediğimi düşünün. Yani karşındakinizdeki adama bu tarz tekniklerden korkuyorsanız tekniklerinize güvenerek dövmeye devam edeceksiniz. Ya bunun tek şeyi budur. <laughs> Açıklaması budur. Ya bazı ufak tefek şeyler olabilir. Mesela ben atıyorum bir adamı yere almışım. Ben onu vurmaya çalışırken gözlerime çarpıyor. Sıkarım, sıkacaksın gözlerine. En basit şeyi budur. Defansı budur. Veya atıyorum birisi seni ısırdı. Bazen mesela sen böyle kolunu koymuşsun adamın üzerine. Suratına baskı yapıyorsun. Adam ısırıyor. Daha da basarsın ağzını doğru. Daha böyle ağzının içine doğru basarsın. Köpeklere bile karşı kullanırlar bu teknikleri bilmiyorsanız. Ama ben şey yapıyorum. Adam hayalarına falan. Vallahi evet ben korkarım inşallah. Yani hayalarına falan tutulması bilmem ne de. Eğer ki bu tarz durumlarda genelde şey denir yani. Kot giyin. Sert pantolon giyin orası için. Kolay tutamasın yani karşınızdaki. Ama yani yani bunlar böyle ufak tefek tavsiyeler. Yine sen karşındaki adamı eğer özellikle eğitimli bir dövüşçü olarak sürekli dövmeye devam ediyorsan yani altındaki o adamın kolay kolay sana şurasına dokunuyor ya hemen karşındaki bitsin tarzı bir şeyler yapabilmesi o kadar kolay değil arkadaşlar. Yani disiplinli, darbeye, acıya biraz alışkınlığı ve o anda yani odaklanmış bir dövüşçüye karşı bu tarz şeyleri yapmak çok zor. Yani ben neler gördüm arkadaşlar. Bazı insanlar hadi bu kadar disiplinli falan olmasın, içki içmiş oluyor, bir madde etkisi altında oluyor. Yani onun kemiğini kırıyorsunuz, adam hala hissetmiyor yani. O yüzden böyle dövüşlere falan sağlam kazanmanın bir yöntemi vardır. Karşındaki adamı knockout etmek veya boğup uyutmak. Bitmesi lazım olayın yani. Bitiremiyorsanız olayı <clears throat> zor. Onda nasıl yapacaksınız? Teknikle vesaire. Yani ben mesela atıyorum adamı mount'a almışım, altında duruyor.
Öyle bir hale geldi ki yani kendimi korumak zorundayım falan atıyorum, öyle dirsek falan atıyorum. O adam olur da benim hayalarıma falan uzanmaya başlarsa artık full ağırlık girerim. Yani onu demeye çalışıyorum. Yani ben bu kadar anlatıyorum tabii, kavgaya mavgaya istemem ben. En güzeli hiç kavgaya girmemek de örnek olarak veriyorum size. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani şeyde mesela gördük, kan kazgan savaş çeviri olayında da gördük. Adam orada görüldüğü kadarıyla ulaşmaya falan çalışıyor benden ama yani sen o anda kontrol altında sürekli dayak yiyorsun. O kadar kolay değil arkadaşlar bazen bazı şeyler. Ve şunu hatırlatmak istiyorum. Yani hep şöyle düşünülüyor. Sanki sen boks yapıyorsun falan böyle teknikler falan öğreniyorsun. Bir tek eğitimsiz adam seni ısırabilir. Eğitimli adam ısıramaz. Ya olur mu öyle şey? Jiu-jitsu yapıyorsun. Düşünsene bir adamı yere almışsın. Adam seni ısırıyor. Ben daha fena ısırırım istersem seni dostum. Benim gözlerime alttan uzanmaya çalışıyor. Ben bana yapıyorsan ben daha da kolay uzanırım senin gözlerine. Yani eğitimli adam bu tarz teknikleri kullanmak isterse eğitimsiz adama göre 10 kat daha iyi kullanır yani. Bunu da unutmayın. Adam eğitimli diye bunları yapamayacak mı zannediyorsunuz siz? Ya onun disiplini vardır falan. Onun canı yandıktan sonra görürüz disiplinini. Bakmayın siz yani o kadar da kolay değil bu işler. E peki o zaman ne yapacağız? Yani bu tarz şeyler hiç mi işe yaramıyor? Hayır, tabii ki yarar. Ve ben de açıkçası başım bir kavga falan tarzı bir olay geldiyse ve hayatım yani şey nasıl diyeyim tehlike altındaysa ısırırım da gözlerime parmak sokarım, hayalarını da sokarım, giderim yağını da kontrol ederim, her şeyi yaparım yani. Canım tehlike altındaysa. Turnuvada dövüş falan asla yapmam. Kaybettiysen kaybetmişsindir ama yani bu iş böyle. Ben de yaparım tabii ki. Ama ben yani şöyle özetleyelim konuyu. Bunlardan çok sadece bir tek bunlardan medet ummayın. Eğer sıkıştıysanız başvurun, elinizden geleni yapın, bunları da yapın. Ama bir tek bunlardan medet ummayın. Bir tek bunlarla böyle çok eğitimli birisini veya kafasına sizi dövmeyi koymuş herhangi birini, madde etkisi altındaki birini falan etkisiz hale getirmek için tek stratejiniz buysa biraz zor arkadaşlar. Ve unutmayın bu tarz şeyleri eğitimle destekleyebilirsiniz. Ya gidin boks da yapın, kickbox da yapın, jiu-jitsu'nuz, tekniğiniz falan da iyi olsun, güreşiniz olsun. Üstüne siz yapın bunu. Böyle bam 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 <laughs> falan ya ben de iyice böyle şiddete döndü olay. Şiddet iyi değildir arkadaşlar. Kavga etmeyi kesinlikle asla önermiyorum. Ben bu kadar yaşıma geldim. Bu kadar şey ya, senedir idman yapıyorum. Her türlü şeyin idmanını yapıyorum. Kavgadan hala kaçınıyorum. Size de kaçınmanızı öneririm. Kavga iyi bir şey değil. Ama konsept, teori olarak bunu konuşmak isterseniz genel böyle özetle size verebileceğim cevap budur arkadaşlar. Yani bu şekilde özetleyebiliriz bu konuları. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone olmayı, like atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Başka da merak ettiğiniz sorular varsa lütfen sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.